Evet dostlarım, herkese selamlar. Bugünkü paylaşımım kendim için hazırlamış olduğum oyun kolumu sizlere sunuyor olacağım. Sürekli sizlerin siparişlerini hazırlıyor duruyorum. Bizim başımız kel mi dedim ve kendime çok güzel bir kol topluyorum. Bunun da size kısa kısa kesitlerini gösteriyor olacağım. İlk olarak dijital tetikten başlıyorum. Öncelikle Instagram sayfamız bizim P S, P, Paris Samsun. Abone olun, takip edin. Orada daha sık paylaşımlarım var. Dostlar ya, şu oynamış olduğunuz kollarda şu analoglardan artık kurtulun. Şu analog tetiklerden artık kurtulun. Bu görmüş olduğunuz stok bir motor oyun kolunda ya da dörtte ya da Xbox'ta. Bakın şimdi içerisinden ne çıkıyor? Parçaları döküyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tetiğiniz bu. Silikon bir lastik ve film şeridi var. Ya biz F P S oyuncusuyuz. Rainbow Six Siege, Apex, Fortnite, Warzone, Warzone iki geliyor. Modern, kodçuyuz. Bu bize yakışmaz. Bizim dijital tetik teknolojisine geçmemiz lazım. Artık mikro switchlere kadar işler ilerledi. Razer'ın üretmiş olduğu oyuncu mouse'larının içerisindeki klikleri artık görüyor musunuz? Omron marka. Bu markayı araştırın. Bu klikleri üretiyor. Mouse kliklerini kullanacağız. Bakın burada Omron yazıyor. Omron Razer Raiju oyuncu mouse'unun ve diğer oyuncu mouse'un içerisinde takılan bu görmüş olduğunuz mouse klikidir. Çok hızlı tepkiler vermeye yarar ve iki üç milyon klike kadar dayanma garantisi vardır. Üretici web sayfasında on milyon klik yazıyor. Bu şirkete bakabilirsiniz. Biz bu görmüş olduğunuz analog tetikleri sökerek PlayStation beş oyun kolundan ya da dörtten ya da Xbox'tan bu analogları sökerek yerine bu dijital butonları takıyoruz ve bunların gerçekten oyun içinde çok ciddi avantajları söz konusu. Şöyle de yapmak gerekirse şimdi uygulamaya devam edeceğiz. Ve bunları Razer oyuncu mouse'una koyuyor. Bu klikleri P S beşe, P S beş oyun koluna, P S dört oyun koluna, koluna modifiye ediyoruz. Mesela şu an burada bir tanesini topladım. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Kurtulun şu analoglardan, geçin dijitale, oyunlardaki performansınızı ne kadar değişeceğini kendiniz gözlemleyin. Şuradaki milimetreyi sizlere göstermek istiyorum. Bakın şu kadar yakın bir milimetrik boşluk var.
Şuradan şu arayı görebiliyor musunuz? Bakın siyah oluyor geçirdiğim zaman. İşte bu kadar kısa sürede tepki verebiliyorsunuz. Ateş etme komutunu denetleyiciden konsola gönderebiliyorsunuz. İlk olarak kendi denetleyicime dijital tetik yapıyorum. Anlayacağınız bu. Şimdi devam edeceğim. Bu bittikten sonra da back button'ımı takacağım. Analoglarımı takacağım. Griplerimi takacağım. Kendime çok güzel elit bir kol yapacağım. Ve bizimps YouTube kanalı, ayrıca Instagram'dan da bu paylaşımlarda bulunuyor olacağım. Sizler de denetleyicilerinize bu modifikasyonları yapmamı isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Devam ediyoruz. Dikkatli bir şekilde gitmem lazım çünkü bu kolu kendime yapıyorum. Herkesinkinden daha güzel olması lazım. Evet. Parçaları oturtturdum. İşte bu. Bu ses zaferin sesi. Bu bize çok şey katacak. Devam ediyorum. Daha çok işim var. Evet, şu an tetikleri bitirdim. İşte o ses ve basma mesafesi. Devam ediyoruz. Daha işimiz çok. Evet, şimdi ikinci işleme geçiyorum. Denetleyicime back button, yani arka buton uygulaması yapıyorum ve işlemler kaldığı yerden devam ediyor. Dijital tetiklerimiz bitti. Şimdi arka buton uygulamasındayız. Tabii sevgili dostlar, takdir edersiniz ki dijital tetikleri yapıp hızlı tepki verme avantajını yakaladık. Arka butonları yapıp ateş ederken eğilme, zıplama ve slide cancel gibi hareketleri yapabileceğiz. Ya da turbo modu özelliğini kullanarak tekli silahları seri sıkabileceğiz. Yalnız eğimimizi, nişan aldığımız nişangahımızın o noktasını hedefe sabit tutabilmek adına da görmüş olduğunuz analog motorlarına sekiz eksenli motor modifikasyonu yahut onu yaptırdık ya da yaptırmadık, grip takımı da çok önemli. Burada kullanacağınız kontrol freakler, scuff başlığı, e, orijinali ya da şu şekilde bizim set olarak taktığımız böyle çok güzel bir taşıma çantasıyla beraber verdiğimiz grip takımı da var. İstediğiniz yüksekliklere sah-, e, sahip şöyle iki, dört, altı adet kitimiz de var. Bunlardan neyi isterseniz bu denetleyiciyi hazırlarken, modifikasyonunu yaparken bu şekilde kit toplayabiliyoruz. Ben kendim neyi tercih edeceğim? Benim bir tane kolum var yedekte. Onu bu kitte topladım. Bu denetleyiciye de stokları takıp üzerlerine kontrol freak ya da görmüş olduğunuz bu diğer muadil bir ürün var. Bu da güzel bir ürün. Bunu kullanacağım ya da işte burada görmüş olduğunuz kitlerim var. Galaxy var. Kontrol Freak ailesindeki en iyilerden biridir. E, Inferno modeli var. Bunu kullanabilirim. En çok beğendiklerim arası Galaxy'den sonra Call of Duty Modern Warfare serisi var. Çok efsane bir şekilde eliniz buraya geliyor. Bunlar gerçekten hassas eğimde işe yarıyor. Çok yeni bir ürün var. Rus diye bir model. Parmağınızın İzi tam buraya oturuyor. Bu da çok kaliteli kontrolünü sağlayan bir şey. Yani analog grip olayını da bu şekilde bir kitle, bu şekilde bir kitle ya da çantalı gösterdiğim bir kitle de bu setup'ta, bu topladığım, kendime yaptığım kolda toplayacağım. Ayrıca sizler de bunlardan birini tercih edebilirsiniz. Evet, bir şeyi unuttum. Başa dönüyorum. Ağırlıkları sökmem gerekiyor. Bu kolun hafif bir kol olmasını istiyorum ben. O yüzden geri titreşim motorlarını söküyorum. Bu tabi tercihe bağlı, kişiye bağlı bir, bir şey. Ama olması gereken bunların sökülmesi. Silahlı oyunlarda titreşim alıştıysanız yapacak bir şey yok ama alışmadıysanız şu ağırlıkları çıkartın. Ne kadar hafif o kadar uzun saatler oynadığınızda eliniz yorulmaz, parmaklarınız yorulmaz ve aim kaliteniz düşmez. Evet dostlar, son rutuşları atmaya başlıyorum. Arka kasamı taktım. Olarak kasayı da oturtturdum. Gerçekten çok yoruldum. Belki siz izlediğinizde altı yedi dakikada bitiyor gibi görünüyorsunuz, görünüyor ama neredeyse bir buçuk saatten fazla sürdü. Evet, butonlarımız da tamam. Dijital tetiklerimiz de tamam, görmüş olduğunuz gibi harika oldu. Ayrıca arka back buttonlarımız tamam ve bu back button'ın bir özelliği var. üç farklı profil ataması yapabiliyoruz. Mesela Rainbow Six Siege için, Call of Duty için ya da Apex için üç farklı profilde. Mesela bunu eğilme atadım, bunu zıplama atadım. Başka bir oyunda bunu işte bıçak atayabilirsiniz, bunu can verme atayabilirsiniz. Ve ayrıca bu kitimin şöyle bir özelliği var. Ateş etme tuşunu buraya kopyalayarak bu tuşa da turbo modu vererek rapid fire, yani seri ateş etme, e, tekli silahları seri sıkmasını sağlayan bir sisteme taşıyabiliyorum. Bu kitim gerçekten muazzam bir kit. Şu an çok güzel elit bir denetleyici oldu ama devam edeceğiz. Bir iki tuşu daha kaldı. Evet sevgili dostlar, son rutuşu da attım, denetleyicimi toparladım. İşte kendime hazırlamış olduğum, kendime modlamış olduğum denetleyicim karşınızda. Çok güzel oldu. Neler yaptık peki? Bu zaten daha önceden bende vardı. En önemli şey dijital kliklerimizi koyduk. Milimetrik tepki sürelerimiz var artık. L ikiler, L birler, yani L biri bile söyle, söyleyemiyorum. Bu nasıl bir şey böyle? Müthiş oldu. Dokunmanız yetiyor. Ve aynı şekilde de burası. Ve altımızda da back button'ımız var. Oynarken şimdi bu şekilde oynarken aşağıdan da böyle eğilme, zıplama gibi hareketleri iki kere buraya, bir kere buraya, bir kere buraya ateş. Ateş ederken bir anda buraya basma gibi hareketleri çok rahat bir şekilde yapabileceğim. Performans motoru bu koluma takmadım. Çünkü performans motoru diğer denetleyicimde zaten mevcut. Bunu biraz özelleştirdim. Ne yaptık? Ağırlıkları çıkarttık. Kol hafif. Kolu hafiflettim. Bu sayede daha uzun saatler oyun oynayabileceğim. Ve şimdi grip takımında da kontrol flag'lerde de bir tercih yapacağım. Mesela şu an bunu buraya takabilirim.
Bu şekilde setimi tamamlayabilirim. Görmüş olduğunuz gibi kontrol mekanizmam, analoğum ne kadar yüksekse o kadar milimetrik dokunmalar yaparak eğimimi sabit tutabiliyorum. Bu sayede buradaki tercih de tamamen size kalmış durumda. İşte karşınızda benim yeni denetleyicim. Canlı yayınlarda ve videolarda bu kolla oynuyor olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videonun sonunda bu kolla oynarken birkaç kayıt aldım. Onları da ekleyeceğim. Alasmadık. Eğer bu tarz bir modlama işlemi, düzenleme işlemi, modifikasyon işlemi istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Alasmadık.
Evet, şu an oynamaya başlıyoruz. Denetleyici hazır. Çok ufak bir oynanış göstermek istiyorum. Tuşların tepkisi gerçekten muazzam oldu. Aşağı basarak eğiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir şekilde giriyoruz. Rush yapacağız. Nişan alıyoruz. Önce eğileceğiz, sonra ateş edeceğiz. Önce eğiliyoruz, sonra ateş ediyoruz. Önce eğil, sonra ateş. Çok rahat bir şekilde yapabiliyorum. Ya da ateş ederken eğilebiliyorum artık. Mesela örnek verelim. Ateş ederken eğilebiliyoruz. Şuraya basarak rahatlıkla yapabiliyorum. İnce kesmeler. Eğil kalk çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğim zaten sapasağlam. Sanki Cronus'tan takılıymış gibi. Çünkü çok hızlı tepki verdiğiniz için eğimin kaymasına bir zaman süresi kalmıyor. Ve tabii analog yükselticilerim sayesinde, kontrol efektlerim sayesinde de eğiminiz görmüş olduğunuz şekilde ateş edebiliyorsunuz. Hele ki bu oyunda eşle böyle ateş etmek de kolay değildir. Kolla bilenler bilir zaten.